Kanka, hasta mı oldun? Sana hemen çorba getirdim böyle sıcak sıcak. İç hemen iyileş bunu.
Bir de zaten restoranttayız. İstesem söylerim.
Ama ben bunu kendi ellerimle yaptım senin için. Şifa var içinde, şifa var. Dur ben sana ellerimle içireyim. Kanka hırkan yanında mı ya? Ben üşüdüm de biraz.
Ne hırkası kızım bu havada ya? 40 derece yanıyorum ben.
Evet öyle de bende biraz kansızlık var ya ondan. Bu arada senin diğer iki hırkan da bizde.
Onları getir bir ara. Ben onları arıyorum her yerde ya. Alo efendim anne. Ha, masanın üstündeydi.
Selam söyle selam.
Ya anne onları çağırmasaydın keşke ya.
Benden selam söyle.
Niye benim adıma konuşuyorsun geleceğim diye?
Selam söyle.
Ben gitmek istemiyorum. İşim var o gün. Tamam sonra konuşuruz. Hadi bay bay.
Ya niye kapattın ya selam söylemeden?
Tamam hadi görüşürüz. Leyla geliyor.
Leyla mı geliyor? Ya uf kanka bak benim yanımda öyle çok mıçmıç olmayın. Ben sevmiyorum öyle şeyler biliyorsun.
Senin de şu hassasiyetlerin be kanka ya.
Hayır zaten niye geliyor ki ben anlamadım yani.
Sen bir anda dahil oldun. Biz onunla buluşacaktık zaten.
Tamam bak o zaman şey yapalım. Bugün böyle üçümüz takılalım. Siz sonra onunla başka bir gün yine buluşursunuz.